Görüyor musun Fatma? Şu kadına bak. Resmen evleniyor Bereket Bey'imle. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Böyle oturuyorum, elim kolum bağlı.
Ama sen de kendine hiç bakmıyorsun be abla. Kadın süslenip süslenip deli deli dolanıyor ortalarda. Sen de acık bak kendine. Ondan güzelsin aslında.
Ben öyle süslenemem bu yaştan sonra.
Bunun yaşla ne ilgisi var? Şu kafanı değiştir önce kafanı. Kız biz senin kafanı boyayacağız.
Yok, olmaz öyle şey. Ben bu yaşıma kadar boyamadım kafamı. Öyle sürmem boyamaya.
E kına yakarız o zaman. Ev kızıl olur. Hii, kızıl kadınlar daha çekici oluyor. Eniştem hiç dayanamaz sana kız. Tamam.
Abla, ne yapıyorsunuz bakayım? Bitirdiniz mi işleri?
Bana bak kız, öldürürüm seni. Hemen geçiyorsun öbür kadının safına.
Ama ne yapayım be abla? İçinden gelmiş, almış bana bir hediye. Yapacak bir şey yok.
Başlarım sana hediyenden. Bugün bütün işleri sen yapacaksın. Hadi bakayım.
Ama abla ya.
Gül ev işi yapamaz canım. Hiç vakti olmayacak çünkü.
Neymiş o? Ne yapacak? Akşama kadar oturacak mı?
O artık benim özel yardımcım. Sadece benim özel işlerimi yapacak. Başka hiçbir iş yapmayacak. Gel hadi seninle işimiz var.
Tamam hanımım. Hemen geliyorum, hemen.